Hayal postacısı bir gün çantasının içinde hareketsiz, başı öne düşmüş bir kukla buldu. Kuklanın göğsünde bir not vardı. "Eskiden güldürürdüm ama şimdi kimse beni konuşturmuyor." Postacı kuklayı kucakladı. Kukla hafifçe kımıldadı ve fısıldadı. "Bir çocuğun gülümsemesini bekliyorum. Onsuz sahne açılmıyor." Mektubun izi onu bir kültür merkezine götürdü. Sahne tozluydu, ışıklar sönmüş, perdelere örümcek ağları sarkmıştı. Kimse gösteri yapmıyordu. Küçük bir çocuk sahnenin önünde oturuyordu. "Eskiden burada kuklalar konuşurdu," dedi. "Ama artık kimse hikaye anlatmıyor." Hayal postacısı çantasından ilk replik zarflarını çıkardı. İlk mektubu açtı ve okudu. Bir kukla ilk kelimesini bir çocuğun kahkahasından aldı. O anda kukla hafifçe başını kaldırdı. Ağzı aralandı. "Merhaba," dedi incecik bir sesle. Diğer çocuklar da geldi. Kukla hikayeler anlatmaya başladı. Bir tanesi yıldızlara uçan bir kedi, biri kitap yazan bir salyangoz hakkındaydı. Çocuklar gülüyor, alkışlıyor, kuklayla konuşuyordu. Sahne aydınlandı, perdeler açıldı, eski neşesi geri geldi. Kukla artık sessiz değildi. Çünkü biri onu tekrar dinlemişti. Her kelimesi bir hayaldi artık. Hayal postacısı sahnenin ışıklarını kapatmadan önce son mektubu açtı. Bir çocuğun gülümsemesi sessizleri bile konuşturur.